Ordu Marşı. Astur!
Ya Allah!
Alper! Atanın atası, Ulular Ulusu, Devlet Ali'nin kurucusu, Osman Gazi huzurunda saygı nöbeti çek, kuşat kuşat, yola devam. Yeryüzünde çek, atını kanat bilen, nerede zulmü arayan varsa yardıma giden, zalimin önünde kat daha eğilmeyen, Allah'tan başka ilah bilmeyen, atamız Oğuzhanoğlu'ndan, Gülhan neslinden, Kayahan boyundan, Kaya Alpoğlu, Gündüz Alpoğlu, Süleyman Şahoğlu, Ertuğrul Gazioğlu, Osman Gazi huzurunda al bayrak ön, nöbet derhal.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım gök girsin, kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir kardeşim.
Kur'an'a, vatana, bayrağa andolsun. Devletimiz sura hürriyet daim olsun. Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya İlahel alemin.
Sayın Valim, Tophane Şehitlik törenimiz Osman Gazi ve Orhan Gazi türbelerinin ziyaretiyle sona erecektir. Arz ederim.
Geçmişle geleceğin uyum içinde harmanlandığı mükemmel bir şehir. Osmanlı şehir medeniyetinin mihenk taşı olan Bursa, bir kutup yıldızı gibi büyük bir coğrafyaya yol göstermektedir. Çok farklı medeniyetler gelip geçti bu topraklardan. Her devlet kendince önemli sebeplerle Bursa'ya sahip olmak istedi. Osman Bey de beylikten devlete geçişin yolunun Bursa'dan geçtiğini gördü. bin üç yüzlü yıllarda başlayan kuşatma çok uzun sürdü. Osman Gazi ile başlayan Bursa'yı Fetih Hareketi bin üç yüz yirmi altıda Orhan Gazi zamanında tamamlanabildi. Fetih sonrasında yapılan çalışmalarla Bursa, Tanpınar'ın ifadesiyle kuruluş çağının havasını saklayan şehir olarak bugünlere taşındı. Orhan Bey zamanında sur dışına taştı bu şehir. Hüdavendigar zamanında Balkanlara uzandı. Yıldırım zamanında mimarinin doruklarına ulaştı. Şehzadelerin çatışmaları arasında tarumar oldu. Çelebi Mehmet zamanında yeniden kuruldu. Fatih'ten sonra manevi başkent oldu. Bursa, bu coğrafyanın gördüğü en büyük medeniyetin temellerinin atıldığı, ruhunun şekillendirildiği, Rabbimin bolca nimetlendirdiği kadim bir şehirdir. Bu topraklar bir cihan devletinin doğduğu topraklardır. Asya'dan başlayıp Avrupa'nın derinliklerine kadar uzanan o muhteşem rüyanın gerçeğe dönüştüğü, kilidinin açıldığı yer Bursa'dır. Bursa, dört yüz çadırlık Osmanlı'nın beylikten devlete giriş kapısıdır. Osmanlı'nın dibacesidir Bursa. Türkiye'nin en gözde şehirlerinden biri olan Bursa, sürekli yenilenerek, değişerek, gelişerek bugünkü halini aldı. Bursa, tarihi doğru okuyanların elinde sürekli gelişti, büyüdü. Bizler de ecdadımızdan miras kalan bu kutsal emaneti geleceğe taşımak için elimizden geleni hep birlikte yapacağız.
Bütün çalışmalarımızı bu sorumluluk bilinciyle gerçekleştiriyoruz. Bu yıl Bursa'nın fethinin altı yüz doksan altıncı yılını iki bin yirmi iki Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak kutluyor olmanın da ayrı bir heyecanını yaşıyoruz. İnşallah bu süreç Avrupa Kültür Başkenti'ne de gidecek.